Seyittir, tefevvuk etmiştir, öne çıkmıştır kavminin içinde ve hasuran daha nedir? Hasurdur. Yani yahbisu nefsehu, nefsini hapsediyor. Anı şehevati, şehvetlere gitmiyor. Ama eksiklik olduğundan değil, iffeten, iffetinden dolayı ve zühden, takvasından dolayı şehvete meyil etmiyor. Kadınlara meyli olmuyor. Ve la yakrabun nisa, kadınlara yakın olmuyor. Ma'a kudretihi, gücü olmakla beraber. Ne üzerine? Ala zalike, yani kadınlara yaklaşmaya gücü olmak üzere kadınlara yaklaşmıyor. Hasurdur. Ve ma kâlehu ba'dul müfessirin, bazı müfessirler ennehu kâne aninen dediler. Yani kadınlara yaklaşamıyor gibi bir kusur isnat ettiler. Fe batilun, bu kesinlikle batıldır, doğru değil. Niçin? La yecuzu alel enbiya, bu peygamberler hakkında caiz değildir. Bu bir noksaniyettir. Li'ennehu naksun, bu noksaniyettir ve zemmun, zemdir. Halbuki Kur'an onu övüyor, met ediyor. Yani kadınlara yaklaşmaya gücü olduğu halde yaklaşmıyor. Hasurdur bu. Evet ve veradet mevridel methi ve sena.